Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Paşabahçe dört parça hazırlık seti, yüz yirmi beş lira fiyatı. Peçetelik, altmış lira fiyatı. Tek kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi kırk beş lira. Seramik altı adet bombeli kase takımı, toplam yüz lira. Lavvira altılı çerezlik kase takımı, toplam doksan beş lira. Kumtel yağsız fritöz, beş buçuk litre kapasiteli, bin sekiz yüz yirmi dokuz lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, altmış lira. Karaca standlı mikser, bin beş yüz watt gücünde ve beş litre kapasiteli, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Kapaklı künefe tavası, yirmi iki santim boyutunda, yüz on beş lira. İkili desenli kahve fincan takımı, yüz on beş lira. Kahve ve süt köpürtücü, elli lira fiyatı. İkili sepet organizeri, üç yüz yirmi lira fiyatı. İç ve dış granit ocak üstü tost makinesi, iki yüz on lira fiyatı. Çok amaçlı saklama kabı, yüz on lira fiyatı. Arzum çelik çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, dokuz yüz doksan sekiz lira fiyatı. Altılı Magnolia dondurmalık kase takımı, yüz altmış lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. Ahşap pizza sunum tabağı, yetmiş beş lira. Ahşap ikili bıçak seti, toplam yüz seksen lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, toplam dört yüz yirmi lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz doksan lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, yüz lira. otuz bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, kırk lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin elli lira fiyatı. altı parça paslanmaz çelik bıçak seti, toplam üç yüz elli lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. altı bölmeli tencere kapak rafı, altmış lira fiyatı. dört kapaklı gardırop, iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Masa örtüsü, yüz altmışa iki yüz elli santim ölçülerinde, yüz otuz lira fiyatı. Mısır patlatma makinesi, iki yıl garantili, yüz seksen lira. Çizgili çekmece içi organizer set, toplam yüz lira. Saksıda mis kokulu lavanta, yüz doksan lira fiyatı.
Su dalgası saç maşası, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi elli lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam iki yüz yirmi lira. Çift kişilik lila yatak örtüsü, üç yüz elli lira. Beyaz banyo paspası, elli lira. on sekiz parça altı kişilik kahve takımı, toplam üç yüz elli lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, doksan beş lira. iki bardak ile birlikte gelen karaf, toplam iki yüz yirmi lira. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, yüz elli lira. İkili metal ayaklı abajur, iki yüz yetmiş lira. kırk iki parça kahvaltı takımı, bin dört yüz on beş lira fiyatı. Altılı plastik elbise askılı, seksen lira fiyatı. Altılı dönerli baharat seti, üç yüz elli lira fiyatı. Hasır örgülü ekmek sepeti, seksen lira. Fakir dörtlü çeyiz seti, toplam dört bin iki yüz elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz on beş lira fiyatı. yirmi dört parça porselen yemek seti, toplam dokuz yüz lira. yüzde yüz pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam yüz yirmi lira. İki katlı banyo düzenleyici organizer, doksan lira fiyatı. üç adet saklama kabı, toplam doksan lira. Desenli cam altılı çay bardağı takımı, yüz yirmi lira. sekiz parça pasta servis takımı, toplam iki yüz lira. altı parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam iki yüz doksan lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam yüz elli lira. yedili porselen kapaklı kahvaltılık, yüz seksen lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam yüz doksan beş lira. Desenli tek kişilik yorgan, iki yüz yirmi lira. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin altı yüz elli lira. Deterjan hazneli sünger fırça, elli lira. sekiz parça servis takımı, doksan lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam doksan lira. Şafır elektrikli süpürge, iki yıl garantili, dört bin elli lira fiyatı.
Yuvarlak yıkanabilir halı, seksene seksen santim ölçülerinde, yüz yetmiş lira. Emsan düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. İkili porselen kupa, toplam yüz yirmi lira fiyatı. İkili çok amaçlı dolap, üç yüz yirmi lira. Duvara asılabilir lamba, yüz altmış lira fiyatı. Altılı reçellik sosluk ve çerezlik kase seti, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Arzum ızgara ve tost makinesi, iki yıl garantili, bin üç yüz on beş lira fiyatı. üç fonksiyonlu musluk başlığı, elli lira. iki katlı sunumluk ve ikramlık, yüz doksan beş lira fiyatı. üç bölmeli saklama kutusu, iki yüz yetmiş lira. iki çekmeceli komodin, dört yüz doksan beş lira fiyatı. iki çekmeceli şifonyer, beş yüz doksan lira fiyatı. iki kapaklı ve dört raflı ayakkabılık, sekiz yüz doksan lira fiyatı. iki katlı metal patates ve soğan kovası, üç yüz elli lira fiyatı. üç bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, yedi yüz doksan lira fiyatı. üç adet yuvarlak saklama kabı takımı, toplam seksen lira. Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz lira. iki katlı bulaşık sepeti, iki yüz yirmi beş lira. on iki adet cam baharatlık seti, toplam yüz elli lira. Pembe renkli canlı kalançoe, yetmiş beş lira fiyatı. altı parça midi tencere seti, toplam bin iki yüz lira fiyatı.